Hadi Ömer oyna oğlum kuştan. Hadi ıslık çal. Paşam. Cici kuş. Ne yapıyor oğlum? Aferin hadi. Hadi elini ver Ömer. Burada bak. Bak şimdi Ömer bak ne yapacak sana bak. Hadi. Öpücük ver. Hadi oyna Ömer. Hadi. Paşa gel buraya yap. Hadi ses çıkar oğlum. Babacık. Hadi oynat oğlum. Aferin oğluma. Evet al al al. Al bak kafanda. Aa uçtu. Hadi geldi. Nereye gitti? Bak bir daha geldi. Hadi çağır. Aferin oğluma. Bak burada burada. Babacık aşkım yap hadi. Gel buraya.